İsveç'in göçmen kenti Malmö'de bir yıldan beri on sekiz kişiyi uzaktan ateş açarak yaralayan sniper bir türlü bulunamıyor. İki gün önce bir kişiyi daha vuran keskin nişancıyı polis elli kişilik ekiple arıyor. Polis zanlının bilgisayar oyunu Counter Strike'tan etkilenen acemi bir sniper olması ihtimaline karşı harekete geçti. Zaman İskandinavya'dan Hasan Cücük Malmö'de yaşanan gelişmeleri değerlendirdi.
İsveç'in Malmö şehrinde son son günlerde artan sniper'ın vurduğu e, insanların sayısının giderek artması korkuları beraberinde getirdi. İlk olarak iki bin dokuz Ekim yılında başlayan e, olaylar günümüze kadar devam ediyor. iki bin dokuzda e, bir çifti vuran e, sniper e, daha sonra e, vurduğu insanların sayısı yirmilere kadar ulaştı. İsveç benzeri bir olayı bin dokuz yüz doksan bir doksan iki yılında yaşamış ve Laser John adı verilen e, sniper'ın vurduğu on bir kişi hayatını kaybetmişti.
Bu arada oyuncunun terörist ya da anti terör timlerine yön verebildiği Counter-Strike iki binlerin başından beri dokuz milyon kopya sattı. Oyunda kullanıcılar uzun menzilli tüfek, el bombası, bıçak ve susturuculu tabanca kullanabiliyor. Oyun bazı ülkelerde on beş yaşın altındakilere yasaklanmıştı.